Kuzenimle oynadığım o korku oyununu oynuyorum. Kuzenimle ölmüştük hatta. Saat Büşra'yla oynadığımız oyunu bir kere daha oynayalım. Üçüncü oynayışımız oluyor bu. Bu arada kuzenimle ölmüştük ve sadece bir tane kalmıştı. O çuval buluyorduk ya Büşra.
Hı hı.
Ondan sadece bir tane yok. İki, üç tane falan kalmıştı. Bayağı bulmuştuk.
Hı hı.
Kuzenim hiç korkmuyordu. Şu canavar gelince korktu arkadaşlar.
Yine bu canavardan korkulur mu ya?
Yani kaçamadık diye. Kaç yazıyor ya üstünde. Bir de <laughs> alt katta hep dolaştığı için alt kattaki çuvalları alamayacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. <coughs> Kuzenime, kuzenimle oynarken ikincisini çekerim. Üçüncüsünü çekerim. İkincisini demiştim ama üçüncüsünü çekerim demiştim. Şimdi üçüncüsünü de oynuyoruz. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Miau. <laughs>
Biz kolayı oynamadık. Acemeyi de oynamadık. Direkt normalden başladık. Bence de normalden başlayalım.
Hira, kolay mı oynasak ya?
Normal daha iyi.
Bir kolayı yapalım.
Bir farkı yok bence. Hemen iki dakika geliyoruz. Büşra'la anlaşıp. Arkadaşlar geldik, normale oynuyoruz, anlaştık. Görünüşe göre bu evin sahibi... Buraları okumuştuk zaten. Devam et. Bunları biliyoruz zaten. İlk olarak ben arayacağım. Oynayacağım. Sesini birazcık açalım.
Evet, birazcık. Kapıyı örtsek mi ya?
Ört.
Ay, popom acıdı kız.
Tamam, anladım anladım bunları anladım, evet.
Ya oradan kalk, şey koyayım ha.
Olur.
Hop.
Altımıza şey koyuyoruz arkadaşlar. <laughs> Pandufumu... Pandufun nerede? Alıp gel onu.
Aa, banyonun orada kaldı.
Yanına koy şimdilik zaten. Şimdi şeyde oturduğumuz için. Ben de oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Ya keşke devam etseydik. O kadar bulmuştuk. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz ben oyunda da yani kuzenimle oynarken de demiştim. Ee, çekmecelerden hiçbir şey çıkmıyor. Dolaplardan yani büyük kapaklardan çıkmıyor.
Hira biraz bana yer bırakır mısın?
Gelen kadar. Bir tane bulduk sadece.
<laughs>
Şu an arkadaşlar şarjda oynayalım. Şarjda oynuyorum. Tamam. Bu ne ya? Üst katta olma, olmadığı için rahat rahat gezinebiliriz. Üst katta olmadığı gelemiyor.
Ama üst kata geliyor. Geliyor Hira.
Bizi görünce geliyor. Hep aşağıda takılıyor. He, çekmecelerden bir numara falan çıkıyor ya. Evet evet. Tamam, çekmecelerden de bir şey çıkıyormuş. Büşra bak şimdi.
Hı.
Birazdan canavar gelecek bak şimdi.
Gelmedi. Ne oluyor?
Bilmiyorum. Hira bence geliyor. Gözle baksana.
Geldi. Yani yakınımızda.
Gözle bak gözle.
Boşuna harcıyoruz hep alt katta. Ya üf, yok işte.
Sen oyna, ben oynamam. Ben hiç bakmıyorum.
Hayır, yardım edeceksin.
Gözü alsana.
Hmm. Büşra sen de yardım edeceksin.
Tamam.
Burası neresi?
Hatırlamıyorum Hira.
Hı, tamam. Bekle, istemiyorum.
Neyi?
Daha fazla çanta bulmalıyım. Henüz ayrılamam.
Hira.
Burada bir yerde televizyon açılacak.
Şurada.
Ama bizim yanımıza gelince. Bak! Gördün mü? Öbür videoda da olmuştu arkadaşlar. Ben korkuyorum şu an. Yani karakterim korkuyor. Onu demeye çalıştım. Şimdi şu sandığın oraya gidelim.
Hı?
Hmm. Sandıkta bir şey yok.
Hı hı. Gözü al.
Hı hı. Üst kattaymış ya. Bir anda kaç deyince korktum ama. Canlanmayalım çünkü. Neden biliyor musun? Ee, bir kere video ile kapanmıştı arkadaşlar. Gördünüz tabi. iki lira kazandık. Korktum. Korktum.